Konuşmalarını yapmak üzere Dışişleri Bakanlığı, Avrupa Birliği Başkanlığı, Avrupa Birliği ile İlişkiler Genel Müdürü Büyükelçi Sayın Başak Türkoğlu'nun kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Teşekkür ederim. Tabii Yücel Bey'in son derece duygusal ve de kalplerimize, e, yüreklerimize dokunan konuşmasından sonra benimki biraz daha teknik kalacak. E, ben de A B fonlarının e, U C İ M gibi e, sivil toplum kuruluşlarına en azından aktarılmasında rol oynayan bir kurumu temsil ettiğim için burada e, memnuniyetimi ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Sayın Başkanım, e, saygıdeğer konuklar, sivil toplum sektörünün değerli temsilcileri. Avrupa Birliği'ne üyelik sürecimizin asli unsurlarından birisi etkin, dinamik ve aktif bir sivil toplumun varlığıdır. Türk sivil toplumu ile A B üyesi ülkelerin sivil toplumları arasında diyalog temelli ilişkiler kurulması A B'ye uyum açısından önem taşımaktadır. Katılım öncesi yardım aracı, A B-Türkiye ilişkilerinin geliştirilmesi bakımından kayda değer bir destek sağlamaya ve başarıyla uygulanmaya devam etmekte olup, ülkemize sivil toplumun güçlendirilmesi ve sivil toplumlar arasındaki diyaloğun geliştirilmesi amacıyla fon tahsilatı yapmaktadır. İ P A iki bin on dört iki bin yirmi döneminde diğer aday ülkelerden farklı olarak Türkiye'ye ayrılan fonların kullanımında sivil toplum, enerji, çevre, ulaştırma, tarım gibi ayrı bir sektör olarak kabul edilmiş, A B Başkanlığı sektör lider kurumu olarak belirlenmiştir. Bu uygulama sivil topluma yönelik fon tahsisatının sistematik bir yaklaşımla ele alınmasının önünü açmış, yararlı programlar geliştirilmesine imkan sağlamıştır. Bu kapsamda Avrupa Birliği Başkanlığı tarafından S T K'ların kapasitelerinin geliştirilmesi ve ağ kurma becerilerinin arttırılması ile kamu S T K işbirliğinin tesis ed-, tesis edilmesinin desteklenmesi amacıyla Sivil Toplum Destek Programı isimli yeni bir program başlatılmıştır. İkinci uygulama dönemi geride bırakılan, e, Sivil Toplum Destek Programı uyarınca bugüne değin S T K'lar tarafından toplam on milyon dört yüz bin avro bütçeli yetmiş dokuz proje başarıyla uygulanmıştır. Bugün proje ofisinin açılışını gerçekleştirdiğimiz Güçlü U C İ M, Güçlü Çocuklar Projesi de Sivil Toplum Destek Programı üçüncü dönemi kapsamında hibe almaktadır. Güçlü U C İ M, Güçlü Çocuklar Projesi konu edindiği çocuk istismarı ve çocukların ihmali gibi hassas ve özel bir alanda destek verdiğimiz ilk proje olma özelliğini taşımaktadır. Sivil toplum sektörü Programları kapsamında çocuklara yönelik fiziksel ve zihinsel engellerin aşılmasından, cezaevlerinde annelerinin yanında çocukluklarını geçirmek zorunda kalanlara kadar birçok özel konuyu çalışan yirmi beş projeye bugüne değin yaklaşık üç milyon sekiz yüz bin avro destek sağlanmıştır. Yürütülen A B projeleri çocuğun yüksek yararını gözeten sosyal koruma, sosyal hizmet, eğitim, çocuk adaleti, sportif ve kültürel faaliyetler gibi pek çok alanda çocuk haklarının geliştirilmesine katkı sağlamaktadır. Başkanlığımızın lider kurum görevini yürüttüğü İ P A iki Temel Haklar Alt Alanı kapsamında da Türkiye'de çocuk haklarının desteklenmesi için teknik yardım projesi önümüzdeki yıl uygulanmaya başlayacaktır. Ülkemiz hem ulusal mevzuat hem çocuk hakları alanında taraf olduğu uluslararası sözleşmeler uyarınca çocukların yüksek yararının korunması için çalışmalar yürütmekte kararlıdır. Ülkemizin çocuk hakları alanında çağdaş standartlara kavuşturulması hedefi, hedefi Avrupa Birliği üyelik sürecimizin de temel unsurlarından birisidir. A B'ye katılım sürecimiz bir yandan mevzuat alanında yürütülen uyumlaştırma çalışmalarımız, diğer yandan ise uygulanan politikalar vasıtasıyla çocuklarımızın temel hak ve hizmetlere erişimlerine katkıda bulunmaktadır. A B'nin politika yapım sürecinde önemi gittikçe artan sivil toplum, ülkemizde de özellikle A B müzakere sürecinin de katkısıyla büyümüş, çeşitlenmiş ve gelişmiştir. Sivil toplum kuruluşları tarafından yürütülen projeler, ülkemizde kamu politikalarının şekillenmesine etki eder hale gelmiştir. Bugün burada bizi bir araya getiren bu projenin de çocuk istismarıyla mücadele gibi son derece önemli bir konuda ülkemizde yapılan çalışmalara katkı sağlayacağına gönülden inanıyoruz. Bu ve benzeri projeler yarınımızın teminatı çocuklarımızın bedenen ve ruhen sağlıklı insanlar olarak yetişmeleri ve güçlü toplumumuzun güçlü bireyleri olarak ülkemizin geleceğinde faydalı roller üstlenmelerine giden yolun önünü açıyor. Bu vesileyle Güçlü UCIM, Güçlü Çocuklar Projesi'ne başarılı bir uygulama dönemi diliyor. Saadet Öğretmenin kişiliğinde tüm duyarlı öğretmenlerimize, başta dernek başkanımız olmak üzere projede emeği geçen tüm üyelere, gönüllülere ve proje ortaklarına şükranlarımı ve saygılarımı sunuyorum.